Geçtiğimiz yıl, Türkiye'deki emeklilere altı bin Türk Lirası bayram ikramiyesi ödenmişti. Bu yıl ise emekliler, ikramiye tutarlarında bir artış olup olmayacağını merakla bekliyor. Konuyla ilgili Ankara kulislerinde çeşitli söylentiler dolaşıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın müdahalesine rağmen bayram ikramiyelerinin üç bin beş yüz Türk Lirası olabileceği, hatta bazı iddialara göre dört bin T L'ye kadar çıkabileceği konuşuluyor. Ancak hükümet kaynakları artışın sınırlı olacağını ve dört bin T L'yi geçmeyeceğini belirtiyor. Bu açıklamalar, emekliler arasında beklentilerin karşılanıp karşılanmayacağı konusunda soru işaretlerine neden oluyor. Türkiye'de yaklaşık on iki milyon emekli bulunuyor ve bu rakam, malüllük, ölüm ve iş göremezlik aylıkları ile birlikte on altı virgül altı milyona kadar çıkıyor. Bu büyük nüfus, her yıl olduğu gibi iki bin yirmi beşte de bayram ikramiyelerinin artmasını bekliyor. iki bin yirmi dörtte altı bin Türk Lirası olarak belirlenen bayram ikramiyesi, emekliler için önemli bir gelir kaynağı olmuştu. Bu yıl ise ikramiye miktarının artıp artmayacağı, hem emekli maaşlarının hem de bayram ikramiyelerinin yetersiz olduğu görüşünü benimseyen emekliler için kritik bir konu haline gelmiş durumda. Emeklilere yapılan maaş artışları da iki bin yirmi beş yılında netleşti. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılan artış yüzde on beş virgül yetmiş beş olarak belirlenirken, memur emeklileri içinse bu oran yüzde on bir virgül elli dört oldu. Ancak bu artışlar birçok emekli tarafından yeterli bulunmuyor. Enflasyon ve artan yaşam maliyetleri göz önüne alındığında, maaş artışlarının emeklilerin ihtiyaçlarını karşılamaktan uzak olduğu ifade ediliyor. Emekliler, artan temel ihtiyaçlar, gıda ve barınma giderleriyle mücadele ederken, maaşlardaki artışların gerçek yaşam maliyetlerine uyum sağlamadığına dikkat çekiyor. Emekliler, maaş artışlarının yanı sıra refah payı ile maaş farklarının giderilmesini talep ediyor. Refah payı, bir kişinin yaşam standardını yükseltmeye yönelik yapılan ek ödemeler olarak tanımlanabilir. Emeklilerin çoğu, maaş artışlarının sadece enflasyon oranına bağlı olarak yapılmasının yetersiz kaldığını ve devletin emeklilere daha yüksek bir yaşam standardı sağlaması gerektiğini düşünüyor. Bu talepler, yalnızca emeklilerin yaşam kalitesinin artırılmasını değil, aynı zamanda toplumsal adaletin sağlanmasını da hedefliyor. Hükümet kaynakları, bayram ikramiyelerinde yapılacak artışın sınırlı olacağını ve dört bin T L'yi geçmeyeceğini belirtiyor. Bu durum, emekliler arasında hayal kırıklığına yol açarken, hükümetin sınırlı artış politikasının sosyal huzursuzluğu artırabileceği endişesi bulunuyor. Emekliler, sadece enflasyona endeksli maaş artışlarının yetersiz olduğunu vurgularken, büyüyen ekonomiden ve artan milli gelirden de pay alacakları bir düzenlemenin yapılmasını istiyorlar. Seyyanen yapılan zamlar ve artan ikramiye miktarları, emekliler için daha adil bir ekonomik paylaşımın sağlanmasına katkıda bulunabilir. iki bin yirmi beş yılı, emekliler için yeni bir umut yılı olabilir. Ancak bu, hükümetin, emeklilerin ihtiyaçlarına duyarlı bir şekilde hareket etmesine ve maaş artışları ile bayram ikramiyeleri konusunda daha somut adımlar atmasına bağlı.
Emekliler, yalnızca yaşam standartlarını iyileştirecek düzenlemeler beklemekte kalmıyor, aynı zamanda daha adil bir gelir dağılımı ve toplumsal refahın artırılmasını talep ediyor. Sonuç olarak, bayram ikramiyesi ve maaş artışları, Türkiye'deki milyonlarca emekli için çok önemli bir konu olmayı sürdürüyor. Emeklilerin beklentilerini karşılayacak şekilde daha kapsamlı bir düzenleme yapılması, sosyal devlet anlayışının gereği olarak kabul edilecek ve toplumda huzurun artmasına yardımcı olacaktır. Bu sürecin, hükümetin emeklilere yönelik daha fazla duyarlılık gösterdiği bir dönemi işaret etmesi, Türkiye'nin geleceği için olumlu bir gelişme olacaktır. iki bin yirmi beş yılı için emeklilere verilecek bayram ikramiyeleri konusunda emeklilerin büyük bir beklenti içinde olduğu görülüyor. Geçtiğimiz yıl her bir bayram için üç bin Türk Lirası ödeme yapılmışken, bu yıl içinde bir artış bekleniyor. otuz Mart'ta Ramazan Bayramı öncesi ve altı Haziran'da Kurban Bayramı öncesi olmak üzere emekli vatandaşlar bu tarihlerde bayram ikramiyelerini alacaklar. Sosyal güvenlik uzmanları, ikramiyelerin üç bin beş yüz Türk Lirası olacağını, hatta bazı öngörülere göre dört bin T L'ye kadar çıkabileceğini belirtiyorlar. iki bin yirmi dört yılında emeklilere her bayramda üç bin Türk Lirası ikramiye verilmişti. Ancak emekliler bu yıl için daha yüksek bir bayram ikramiyesi bekliyor. Sosyal güvenlik uzmanlarının tahminlerine göre iki bin yirmi beş yılı için bu tutar üç bin beş yüz Türk Lirası olarak belirlenebilir. Hatta bazı kaynaklar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müdahalesiyle ikramiyenin dört bin T L'ye kadar çıkabileceğini iddia ediyor. Bayram ikramiyesi, emekliler için önemli bir ek gelir kaynağı olmanın yanı sıra, yaşam maliyetlerinin arttığı bu dönemde birçok emekli için adeta bir nefes alma fırsatı yaratıyor. Emekliler, her yıl olduğu gibi bayram ikramiyelerinin artmasını bekliyorlar. Ancak hükümetin bu artış konusunda temkinli yaklaşacağı ve dört bin T L'yi geçmeyeceği yönünde açıklamalar yapıldığı da biliniyor. Sosyal güvenlik uzmanları, ikramiyelerin üç bin beş yüz Türk Lirası ile sınırlı kalacağına dair tahminlerde bulunurken, bazı uzmanlar ise emeklilerin beklentilerini karşılamak adına dört bin T L'lik bir artışın gündeme gelebileceğini düşünüyor. Bayram ikramiyeleri, Türkiye'deki emekliler için önemli bir destek kaynağıdır. Yaşam maliyetlerinin arttığı, özellikle gıda ve konut giderlerinin yükseldiği bir dönemde, bayram ikramiyeleri emeklilerin maddi açıdan rahatlamalarına yardımcı olabilir. Emekliler, yalnızca maaş artışlarıyla değil, aynı zamanda bayram ikramiyeleri gibi ek ödemelerle de ekonomik olarak desteklenmektedirler. Bu ikramiyeler, sosyal güvenlik sisteminin emeklilere yönelik sağladığı bir tür ek gelir güvencesi oluşturur. Emeklilerin bayram ikramiyesi konusunda beklentilerinin karşılanması, sadece bireysel yaşam standartlarını iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda toplumsal refahın daha dengeli bir şekilde paylaşılmasına da katkıda bulunur. iki bin yirmi beş yılı için yapılacak bayram ikramiyesi ödemeleri, emekliler için önemli bir gelir desteği sağlamakla birlikte, hükümetin sosyal politikalarını da yansıtan bir uygulama olacaktır. Sonuç olarak, iki bin yirmi beş yılı için bayram ikramiyelerinin üç bin beş yüz Türk Lirası veya dört bin Türk Lirası olması, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek ve toplumda daha dengeli bir gelir dağılımı sağlamak açısından önemli bir adım olarak değerlendirilebilir.
iki bin yirmi beş yılı için emekli maaşlarına yapılan zam oranlarının açıklanmasının ardından, emeklilerin maaşları ile ilgili ek zam veya refah payı beklentisi kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Emeklilerin, özellikle düşük maaş alan kesiminin, maaşlarında yapılacak düzenlemeleri merakla beklediği bir dönemde, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli maaşları ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Ancak, refah payı ya da seyyanen zam konusunda henüz resmi bir açıklama yapılmış değil. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamalarda, emekli maaşlarında önemli iyileştirmeler yapıldığını belirtti. Işıkhan, emekli maaşlarında sağlanan artışın enflasyon oranının üzerinde olduğunu vurgulayarak, hükümetin emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirme noktasında atmış olduğu adımları övdü. Ancak, emeklilerin daha fazla gelir elde etmeleri için yapılacak ek düzenlemeler konusunda henüz bir açıklama yapılmadı. Seyyanen zam ya da refah payı verilip verilmeyeceği ise hala netlik kazanmış değil. Emekliler, özellikle düşük maaş alanlar, maaşlarının yaşam standartlarını karşılayıp karşılamadığı konusunda endişelerini dile getiriyorlar. Gıda, barınma ve sağlık giderlerinin arttığı bir dönemde, emeklilerin daha fazla gelir elde etmeleri gerektiği görüşü yaygın. Bu bağlamda, bakanlık kaynaklarından gelen bilgilere göre, düşük maaş alan emeklilerin alım gücünü artırmak amacıyla yeni bir düzenlemenin üzerinde çalışıldığı iddia ediliyor. Bu düzenleme, düşük maaşlı emekliler için özel bir seyyanen zam ya da refah payı düzenlemesi olabilir. Seyyanen zam, emeklilere eşit oranlarda yapılan bir artışı ifade ederken, refah payı ise daha geniş bir ekonomik büyüme ve gelişimden elde edilen ek kazançların emeklilere yansıtılmasıdır. Emekliler, yalnızca enflasyon oranına endeksli maaş artışlarının yetersiz olduğunu ve ekonominin büyümesinden elde edilen gelirin de kendilerine yansıtılması gerektiğini savunuyorlar. Bu talepler, özellikle en düşük emekli maaşlarıyla geçinen bireyler için önemli bir iyileştirme anlamına geliyor. Emeklilerin maaşlarının artırılması ve yaşam standartlarının iyileştirilmesi için yapılan çağrılar, son dönemde daha da güçlü hale geldi. Sosyal medyada, basında ve emekli derneklerinin açıklamalarında, emeklilerin refah payı ya da ek seyyanen zam talepleri sıklıkla gündeme geliyor. Hükümetin bu talepleri dikkate alıp almayacağı, emeklilerin gelir düzeyini iyileştirecek adımlar atıp atmayacağı, önümüzdeki dönemdeki en önemli konulardan biri olacak. Bakan Işıkhan'ın açıklamalarına göre, hükümet, emeklilerin ekonomik koşullarını iyileştirme amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Ancak bu çalışmaların ne zaman somut bir düzenlemeye dönüşeceği ve bu düzenlemelerin kimleri kapsayacağı henüz belli değil. Emekliler için yapılacak ek zamlar ya da refah payı uygulamaları, hükümetin sosyal politikalarının önemli bir parçası olacak ve bu adımlar, toplumsal refahı artıracak düzenlemeler olarak değerlendirilebilir. iki bin yirmi beş yılı, emeklilerin beklentilerini karşılayacak bir yıl olabilir. Ancak bu, hükümetin emeklilerin yaşam kalitesini artırmak adına atacağı adımlara bağlı. Seyyanen zam ve refah payı talepleri, sadece ekonomik açıdan değil, sosyal adalet ve toplumsal denge açısından da büyük önem taşıyor.
Düşük maaşlı emeklilerin alım güçlerini artırmaya yönelik yapılacak bir düzenleme, toplumda daha dengeli bir gelir dağılımı sağlanmasına yardımcı olacaktır. Bu nedenle emekli maaşlarına ilişkin yapılacak düzenlemeler, tüm toplumun geleceği açısından kritik bir öneme sahiptir.